Uzak Şehir dizisinin yeni bölümü nefes kesici sahnelerle izleyiciyi ekrana kilitlemeye devam ediyor. Alya ve Cihan arasındaki duygusal bağın nihayet gerçek anlamda oluşmaya başladığı sahneler çok yaklaştı. Ancak bu birliktelik, çevrelerindeki tehditler nedeniyle büyük zorluklarla karşı karşıya kalacak. Fragmanda, Şahin'in Ecmel'i hastaneden kaçırarak onu Cihan'ın asla ulaşamayacağı bir yerde saklamaya karar verdiği görülüyor. Bu eylemi gerçekleştirirken, Demir'in planına sadık kalacağı anlaşılıyor. Çünkü Şahin, Demir'le bir işbirliği içerisine girmiş durumda. Bu durum, Şahin'in Cihan'la olan kardeş bağını zedelerken, onu derinden etkileyen bir çelişki yaratıyor. Cihan'ın babasını öldürmeye çalıştığını öğrenmesi, Şahin'i intikam hırsına ve büyük bir öfkeye sürüklüyor. Demir ise bu durumu fırsat bilerek Şahin'le bir anlaşma yapma peşinde. Bu firar girişimi, Şahin'in torununu Alboralardan almak için büyük bir savaşı başlatmasına neden olacak. Son bölümde Şahin, Cihan'ı yani Deniz'i kaçıracak ve Alboraların Şahin'e karşı başlatacağı savaş resmen başlayacak. Son bölümde Şahin, Cihan'ı yani Deniz'i kaçıracak ve Alboraların Şahin'e karşı başlatacağı savaş resmen başlayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.